Evet güzel insanlar, Serdar Sarıdağ YouTube kanalına hoş geldiniz. Doğru yorumlar, güncel yorumlar diyoruz. Efendime söyleyeyim, çok kritik bir haftadayız artık, son hafta. Ee, dün video paylaşmadım çünkü ondan bir gün önce paylaştığım video iyi izlendi. Çok da yeni konu yoktu zaten arkadaşlar, durumu biliyorsunuz. Konuşulacak konu tek bir konu var. O da Beşiktaş'ın Göztepe maçı. Şimdi e, tabii burada bu videoda bilgilerden öte, son gelişmelerden öte e, Beşiktaş'ın şampiyon olsa da olmasa da Türk futbolunda, Beşiktaş yönetimini demiyorum, bakın Beşiktaş'ın şampiyon olsun veya olmasın Türk futbolunda yeni bir süreci başlatma çalışması vardır. Bu çalışma bir planlı çalışma değil. Şartlar oraya zorluyor. Nedir şartlar? Kulübün, camianın dinamikleri, içeride yaşananlar, bu camianın içerisindeki yaşananlar, şartlar, mecburiyetler seni yeni bir sürece doğru itekliyor. Ben bir önceki videoda ne dedim? Ankara'da karargah kurması lazım Beşiktaş yönetiminin. Türk futbolunda yeni bir miladı başlatması lazım. Bugün Türk devleti dünya siyasetinde, dünyada bir sürü şey yaşanıyor. Coğrafyalara bir bakın. Nasıl ki bir örümcek ağını böyle ilmek ilmek örer ya, tuğlasını koya koya ilerliyorsa Beşiktaş yönetimi de aynı şekilde futboldaki siyasetinde arkadaşlar ittifaklar kurmak zorunda. Şimdi nedir o ittifaklar? Ee, hemen aktaracağım size. Kısa bir mesaj atmam lazım bir yere. Şampiyon oldu. Eğer Beşiktaş şampiyon olduktan sonra oh ben bu sene şampiyon oldum tamam deyip kenara çekilirse hata yapar. O zaman ne olur biliyor musun? Sen yedi sekiz senede bir şampiyonluk yaşarsın. O da senin sus payın olur. Böyle bir camia değil burası. Beşiktaş böyle bir kulüp değil. Zaten sen yönetim olarak istediğin kadar hani yapmak istesen de yok işte biz kimseyle kavga gürültü etmeyelim desen de şampiyon olduk. İşte herkes hakkını helal etsin desen de olmayacak öyle bir şey. Çünkü ben bu taraftarı biliyorum. Bu taraftar buna müsaade etmeyecek. Artık öyle tamam şampiyon olduk, susalım biz dönemi yok. Türk futbolunda bir şeylerin değişmesini sağlayacak olan kulüp Beşiktaş kulübüdür. O da yönetimler değil sadece. Kongre yapısı değil. Taraftarı. Kaç milyon taraftarı varsa bunun peşinden gidecek. Ve ben bunu inatla bunun videolarını çekeceğim ve söyleyeceğim. Çünkü Türk futbolunda değişime gitmek, Türk futbolunda yapıları temizlemek demek Türkiye'ye hizmet demektir. Türk sporuna hizmet demektir. Bunu Beşiktaş için yapmıyoruz. Bunu Beşiktaş için konuşmuyoruz. Bunu Beşiktaş için dile getirmiyorum. Ben Türk futbolu için dile getiriyorum. Artık o yapılar M H K net söylüyorum. Bana diyorlardı ya romantik yorumcular, çok hakem konuşuyorsunuz diye. Ben konuşuyorum çünkü ben gazeteciyim. Benim burnuma pis kokular geliyor. Belli başlı hakem kriterleri, sayıları belli. O çizgiler insanın fizik kurallarına aykırı. Başka mühendislik yazılımlarında o çizgilere baktığınızda offside çıkıyor. Burada çıkmıyor nedense. Ya burada ya bir geometri gerizekalılığı var ama gerizekalı olan kim ben onu çözemedim. Hani ben miyim acaba diyorum en sonunda, yani bende mi bir gariplik var diyor. Dolayısıyla insanların aptal yerine konma dönemi bitmiştir. İnsanların ağzından lokmayı alma dönemi bitmiştir. Herkes haddini bilecek döneme gelmiştir. Bu had bildirmeyi de kitleler yapacaktır. Arkadaşlar devletin öyle veya böyle bu kitlelerin yanında yer alacağını da ileride söyleyebilirim. Çünkü devlet de bu işten çok rahatsız. İşte Türk futbolunda ne oluyor, ne bitiyor, oraları çok boş bırakıyoruz falan. İnsanlar kutuplaşıyor. O kadar çok tehlikeli bir süreç ki Galatasaraylı Beşiktaşlı'dan nefret eder hale geliyor. Beşiktaşlı Galatasaraylı'dan, Fenerbahçeli ondan bundan. Ben Türk devletinin bu kutuplaşmanın, hele hele bu dünyanın bu konjonktürü, bu kutuplaşmanın önüne geçmek istediğini net söyleyebilirim. Başka çaresi yok. Bu Türk futbolunu kutuplaştırmanı değiştirmenin yolu bu yapıları temizleyeceksiniz. Medyada da var aynı yapılar. Efendim M H K'de de var aynı yapılar. Türk futbolunun içerisinde de var. Türk futbolunun bürokrasisinde de var bu yapılar. Temizlenecek kardeşim. Kimsenin kimseye güveni kalmadı. Ne hakemlere güveniyor insanlar, ne yöneticilere güveniyor insanlar, ne hocalara, ne futbolculara güveniyor insanlar. Abartılı sevinçler, daha sert şeyler de oldu da bunu Karagümrük için söylemiyorum. Diğer maçlarda da neler oluyor? Nedir bu? Diye düşünecek olan insanlar mutlaka mutlaka harekete geçmek zorundalar. Çünkü dinamikler, şartlar seni oraya itekliyor. Önüne geçemezsin. Bu işin şartları seni oraya itekliyor. Şampiyon olsan da olmasan da bunu yapmak zorundasın. Şimdi bir kulüpte ittifak kurdun diyelim. Nasıl ittifak biliyor musun? Türk futbolunda temiz eller operasyonu. Beşiktaş başkanı gider, oturur, falanca kulüpte, Anadolu kulüpleriyle arkadaşlar bu sistemin değişmesi lazım artık. Yani sizlerin de önünün açılması lazım. Sizlerin de bu hegemonyanın yıkılması lazım. Ne oluyoruz diyecekler. Türk sporunun ilklerini imza atan bir kulüptür Beşiktaş. Türkiye'nin ilk spor kulübüdür. Dolayısıyla bu işin de öncüsü Beşiktaş olur arkadaşlar. Bunun önünde kimse duramayacak. Göreceksiniz siz. Bunun önünde kimse duramayacak. Benim tanıdığım Beşiktaş taraftarı camiası bunun öncüsü olur. Öyle bir şeylik yok. Öyle bir şımarıklık yok. Kusura bakma. Türk futbolu birilerinin elinde kartel olamaz.
Öyle birileri gelmiş. Efendim oradan algı, buradan çalgı. Ben o medya mensuplarına da söylüyorum. Kusura bakmasınlar. Kulüp amigoluğu yapa yapa bu pis işlerin üzerine örtüyorsunuz. Olan sizin emeğinize de sizin işlerinize de oluyor. Bak İngiltere Ligi pırıl pırıl. Adam da para basıyor. Oranın gazetecisi benim on katım kazanıyor. Niye? Temizlik. İnsanlar, kitleler güveniyor. Orası orada adam kayırmacılık şu bu yok. Kitleler güveniyor, izliyorlar. Burada sen bunları yaptıkça gelirin düşüyor. Farkında değil. Marka değerin yerlerde sürünüyor. Efendim gelelim Göztepe maçına. Sergen Hoca e, takımı çok iyi motive etti ama kontrollü. Bakın. Deliler gibi saldırmak değil. Kontrol. Buradaki en önemli nokta bu. Kontrollü, sakin, vakur bir oyunla, sabırlı bir oyunla oynayacak. Beşiktaş'ın hedefi galibiyet. Efendim önce yen. Önce birinci golü at. Bunun için uğraşacaksın. Önce yen. Önce birinci golü at. O zaman sen iki neyse. Bu arada bu kulüpler ne Malatya ne Göztepe fark atayım ben bunlara diyebileceğiz kulüpler değil. Böyle bir yaklaşım doğru olmaz. Tam da aksine e, rakibi de motive edersiniz. Dolayısıyla saygı duyacaksınız. Malatya'da saygı duyulmalı, duyulmalı, Göztepe'de. Oyunlarını oynayacaklar. Hele hele benim tanıdığım Ünal Hoca bu işleri yani böyle bunu hissetsin bir tane oyuncusunu hemen çıkartır arkadaşlar. Hemen oyundan. Ee, hiç bu işlerde e, taviz vermez. Mehmet Sepil Başkan keza öyle. Malatya e, halkı, camiası, takımı. Arkadaşlar burada hakem faktörü öne çıkıyor. Benim gözüm hakemlerin üzerinde. Futbolculardan çok, atılacak gollerden çok benim gözüm hakemlerin üzerinde. Bugün artık arkadaşlar bırakın, karışmayın, kim yenerse şampiyon olsun dönemi mi? Belki de çok garip şeyler de görebiliriz. İnan kimse kestiremiyor ama bugün e, Türk futbolunda biraz neyin ne olduğunu ortaya da çıkabilir belki de, bilmiyoruz. İyi veya kötü. Her takıma, e, her camiye saygılıyız. Ben kendim açımdan söylüyorum. Biri de demiş ki sen YouTube'da Fatih Terim'le ilgili söylediklerini televizyonda söylemiyorsun. Be adam. Ben orada Galatasaray medyasıyla ilgili yorum yapmadım mı? Ben orada Yusuf Bey'le ilgili konuşmadım mı?
Yusuf Bey, bir senedir sesi çıkmayan adam koridor olaylarının takipçisi olacağız diyor. Yusuf Bey, iki bin on beş yılındaki Galatasaray Başakşehir maçının koridor olayları takipçisi oldunuz mu? Bir tane Galatasaray medyası yazmadı o koridorları. Abdurrahim Albayrak'ın üstü çamur içindeydi. Ne oldu orada? Neredeydiniz? Şimdi çıkmış diyorsunuz ki Beşiktaş ceza alabilir. Oralar görüntüler var falan diyor. Ey Galatasaray yazarı, muhabiri, yorumcusu. Neredeydiniz o gün? Medya da değişecek. Başka çareleri yok. Medyanın da değişmesi lazım. Ben Spor Yazarları Derneği'nde e, gittiğim zaman oradaki yönetim, e, yönetim kurulundaki Oğuz abi, Oğuz Tongsir, sevgili Oğuz abi, e, ona da hakikaten söyleyeceğim. Medyaya bir temizlik şart. Herkes haddini bilecek ya. Sen camiaları değil, kurumlarını temsil ediyorsun. Tabii ki ta- takip ettiğin kulübü eyvallah haberlerim abi ama sen bu işe giremezsin. Sen yerini bileceksin. Zaten spor basınının ta- takip edilmemesinin, çok fazla takip edilmemesinin nedenlerinden biri de bu. İnsanlar güvenmiyor. O yüzden bireysel, kişisel YouTube kanal, Twitter, Instagram hesapları, yorumcular takip ediliyor. Ben televizyonların bu konuda çok daha hassas olduğunu söyleyebilirim. Onu çok net söyleyeyim. Ee, dolayısıyla bu değişim kaçınılmaz olacaktır arkadaşlar. Kim ne derse desin. Şimdi Beşiktaş'ta yolculuk yapıldı. Çok iyi uğurlandı. Takım motive oldu. İşte bence en önemli şey Atiba'nın dönmesi. Dinlenmiş bir Atiba geliyor arkadaşlar. Atiba'yı, Atiba'nın, e, N'Koudou'nun, e, Ghezzal ve Larin'in çok daha sağlıklı olması Beşiktaş için ciddi bir avantaj. E, biraz N'Sakala konusunda, yani offside bozma konusunda hücumda iyi ama işte gerideki savunmada bence savunma anlamında, takım savunması anlamında Beşiktaş biraz daha oturaklı oynayacaktır diye tahmin ediyorum. Ee, İzmir Beşiktaş'a çok uğurlu gelmiştir arkadaşlar. Ben orada e, e, Mustafa Denizli dönemiydi galiba. Hem lig şampiyonluğunu hem Türkiye Kupası'nı kazanmış bir Beşiktaş görmüş. Bu bir dönem yine bir İzmir vardı işte. E, Olimpiyat stadında arkadaşlar. E, Olimpiyat stadı tabii. Orada e, Atatürk Stadı galiba. E, oradaydı tabii maç, tabii Holosko, Bobo, Topuk olayını hatırlıyorum. E, uğurlu gelmişti. Şimdi yine aynı İzmir arkadaşlar e, çifte kupa hedefiyle gidiyor. Arkadaşlar çifte kupa yani çok bambaşka bir yer. E, ben eğer Beşiktaş iyi oynarsa, e, istekli oynarsa, çok hırslı oynarsa, kolun bacağın sahada kalacak şekilde oynarsa eğer e, maçı kazanır diye düşünüyorum. Eğer Beşiktaş maçı zaten bir sıfır, iki sıfır gibi kazanırsa artık bundan sonra iş Galatasaray'ın e, sorunu olur. Ciddi avantajı var Beşiktaş'ın elinde. Birincisi hakem. Gerçekten Beşiktaş futbolculara çok dikkat etmeli. Hakem faktörü ne olacağını hakikaten bilmiyoruz. Bu arada yani öbür maçın hakemi de yani Cüneyt Hoca. Ayrıca Fener'in de şansı var. Onu da belirtelim. Ama Beşiktaş bu sene şampiyon olursa büyük tacizlere rağmen şampiyon olmuş olacaktır. Bana göre bu sene zaten şampiyonu Beşiktaş. Net söyleyeyim. Oyunuyla, kısıtlı imkanları falan. Bu kadar baskıya rağmen, bu kadar hakem hatalarına rağmen, bu kadar tacize rağmen şampiyon Beşiktaş'tır. Şampiyon olsan da olmasan da bu düzeni değiştirmek zorundasın Beşiktaş. Yoksa sen yedi sekiz senede bir şampiyonlukla susturulursun o kadar. yedi sene sekiz sene üst üste şampiyon olacaksın değil olay zaten. Hijyen, temiz futbol arkadaşlar. Başka çaresi yok Beşiktaş camiasının. Öyle aman etliye karışmış, sütlüye karışmayayım şeklinde olursanız size beş altı senede bir şampiyonluk verir. Susunuz dersiniz. Beşiktaş'ın karakteri buna uygun değil. Siz öyle düşünseniz de bu camianın dinamikleri buna izin vermeyecektir. Göreceksiniz. Efendim sağlıcakla kalın. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Tüm sevdiklerinizle birlikte nice bayramlarınız olsun güzel insanlar.